Bir zamanlar küçük bir araba vardı ama hiçbir rengi yoktu. Diğer arabalar rengarenkti. O ise grinin içinde kaybolmuş gibiydi. Sonra bir gün hızla geçen bir kırmızı arabayla karşılaştı. Ne kadar cesur ve güçlü görünüyordu. Acaba ben de kırmızı olabilir miyim diye düşündü. Mavi bir araba göl kenarında duruyordu. Sessiz, sakin, huzurluydu. Küçük araba onun yanında durdu. Kalbi biraz daha yavaş atmaya başladı. Sarı bir araba çiçeklerin arasında zıplıyordu. Küçük araba gülümsedi. Belki de mutluluk sarıydı. Derken bir anlığına kendini kırmızı hissetti. Rüzgarla yarıştı, cesaretle gülümsedi. Ama sonra yeniden griye döndü. Maviye dönüşünce kalbi huzurla doldu. Gölün yansımalarında kendini daha yakından gördü. Çiçeklerin içinde sarıya büründü. Güldü, döndü, zıpladı, neşeyle parladı. Sonra fark etti. Hepsinden biraz vardı içinde. Ve bu sadece ona ait en güzel renkti.